Bugün bir yere gitme Süleyman. Birlikte olalım. Ne vakittir göremiyorum seni.
İbrahim bekliyor. Yakında sefere çıkacağız. Çalışmamız lazım.
Validemiz bu haldeyken nasıl gideceksin? Senin varlığın kuvvet veriyor validemize.
Ben sefere daha sonra katılacağım. Gel.
Hünkârım.
Söyle.
Hatice Sultan ve Mahidevran Sultan geldiler.
Gelsinler.
Hünkârım.
Hünkârım.
Hoş geldin Hatice'm. Bir şey mi oldu?
Mahidevran'ın size söyleyecekleri var.
Hünkârım. Nigar Hatun'u vazifesinden aldım. Saraydan gidiyor. Mustafa'mın gitme vakti yaklaşıyor hünkârım. Hazırlıklarla alakalı malumat vermeye geldim.
İbrahim yakinen alakadar oluyor bu mevzuyla. Sen neler yaptın?
Aslanı büyük bir mahiyetle çıkacak yola. Cariyeleri, ağaları, kalfaları bizzat ben seçiyorum. Rahat etmesi için ne lazımsa tedarik ediliyor.
Âlâ. Sabah birlikteydik. Hala heyecanlı görünüyor.
Nasıl olmasın hünkârım? Bizlerden ayrı bir hayat başlıyor onun için. Allah yardımcısı olsun.
Amin. Başka?
Arzu ettiğiniz başka bir şey varsa...
Yok, sen her şeyi düşünmüşsün zaten. Mustafa'm haftaya yola çıkabilir.
Şehzadem çok sevinecek bu habere. Hünkârım, şehzademin hazırlıkları esnasında denk geldim.
Nedir bu?
Size layık değil ama kabul ederseniz memnun olurum.
Süleyman.
Neredeydin?
Bahçeye çıktım. Hatice Sultanımız da oradaydı. Sohbet ettik biraz.
Nasılmış?
Ziyadesiyle umutlu. Validemizin bugün yarın iyileşeceğini söylüyor. Bu da beni tedirgin ediyor.
Ne demek bu?
Süleyman validemiz iyi değil. Her şeye hazırlıklı olması lazım yoksa çok üzülür.
İki tane evladı var. Onu çok seven bir kocası var. Onların varlığıyla ayakta duracaktır elbet.
Orası öyle tabii. Ne hoş. Sen mi yaptın?
Hayır. Mahidevran'ın hediyesi.
Bunu nasıl kabul edersin? Bunu yanlış anlayıp karşılık bekleyebilir.
Ey sevgili! Kim ne umut ederse etsin, beklesin, ne fayda? Zira ben alemin padişahıyım, sen de benim.